Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Windows yedide işletim sistemi arayüz dilini ve klavye dilini değiştirmeyi göstereceğim. Öncelikle e, benim arayüz dilim İngilizce. E, şimdi Türkçeyi edineceğim ve Türkçeyi değiştireceğim. Türkçe'ye çevireceğim yani. Nasıl olduğunu, adımlarını birlikte göreceğiz. Öncelikle denetim masasını açıyoruz. Denetim masasını açtıktan sonra Region and Language kısmından, burada benim tamamen İngilizce olduğu için tarihim de gördüğünüz gibi İngilizce gözüküyor. Öncelikle onu Türkçe'ye çevireyim. Bunu da öğretmiş olayım sizlere. Türkçeyi seçiyorum. Anında geliyor zaten. Format, Location Türkiye, Keyboard and Languages. Şimdi burada öncelikle keyboard'u de değiştirmeyi göstereyim. Daha sonra Türkçe dil paketini edineceğiz ve ona geçiş yapacağız. Klavye dilini değiştirmekte benimki ekli zaten. Burada Türkçe F'i ben eklemeyi göstereceğim. Normalde Türkçe Q da ekli olmuyor. Buradan Add kısmından öncelikle Türkçeyi buluyoruz. Türkiye'yi. Buradan Turkish F, OK. Buraya anında geliyor zaten. Buradan uygula kısmından uyguluyorsunuz. Benimki şu an Turkish Q zaten kullanıyorum. Bu kadar basit. Buradan geçtik. Hemen e, arayüz dilini değiştirmeyi gösterelim. Windows Update'ten şu an edineceğiz bunu. Install Display Languages. Language e, Launch, özür dilerim. Launch Windows Update'ten, yani Windows Update'ten edineceğiz. Burada e, Optimal yani e, keyfi diyebileceğimiz kısımdan Turkish Language Pack seçtik. Install Update dedik. Küçük bir şey zaten. Hemen geliyor. Bu update'i indir yaptıktan sonra şu kısımda biraz sonra göreceğiz. Bu gözükecek. O pencere aracılığıyla bunu seçeceğiz. Seçtiğimiz zaman uyguladıktan sonra da rahatlıkla e, Türkçe olarak arayüzümüzü kullanacağız. Şu bir ayrıntı, formatı değiştirdim. Bakın burada normalde P M Past Morning vardı. Şu an yok. Takvim arayüzümüzün İngilizce, arayüz hala İngilizce olmasına rağmen takvim Türkçe. Öyle de bir e, avantajımız var. Şimdi şunu da olduğu zaman anında onu da sizlere göstereceğim.
Evet, bir geniş geri dönüş noktası oluşturuyor. Evet, indirdik. Anında dilin ee, kurulumunu yapıyor. Biz ise uygulayacağız. Evet arkadaşlar, yüklememiz tamamlandı. Şimdi Windows Update ile işimiz bitti. Display Language kısmı hemen geldi. Burada Türkçe eklendi. Türkçeyi seçiyoruz. Uygula. Tabii ki bilgisayarı yeniden başlatmamız gerekiyor. Burada seçip uygula dedikten sonra bilgisayarı yeniden başlattığınız zaman, bilgisayarı kapatıp açtığınız zaman arayüz dilinizin Türkçe olduğunu görebileceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.